Merhabalar arkadaşlar. Dünya Şampiyonası analizleriyle karşınızdayım. Daha maçlar başlamadı biliyorsunuz. 5 Ekim'de maçlar başlayacak. Biz bu maçla Tarzan'ın analizini yapacağız. Tarzan Çin'in 4. takımı olarak geliyor. Ona rağmen adamın Avrupa sunucusunda yaptıklarına bir bakın. 27 galibiyet, 7 mağlubiyetli, %80 galibiyet oranıyla böyle bir durum. Adam Master 200 puan olmuş. Her maçı cidden tek başına taşıyor. Bakın şurada kaybettiği maçlarda bile mesela adam hep iyi oynayıp kaybetmiş. Onu da gösterelim. Hani burada fena değil. Burada hani kötü oynamış say. 10'a 8, 23'e 4 kaybetmiş. Burada fap fap var zaten. Yani çok kötü oynadığı maç neredeyse yok diyebiliriz. 2-3 tane var. Yani bayağı bir iyi bir oyuncu. Bakalım oyunda nasıl oynamış izleyip göreceğiz. Geçelim videoya. Şimdi arkadaşlar Lee Sin analizi yapmak istedim. Çünkü biliyorsunuz ki bu arada Tarzan Koreli ama şu an Çin sunucusunda oynuyor. Yani Çin'e transfer oldu öyle diyeyim. Chovy, Viper ve Tarzan, bu üçlüyü hepiniz hatırlıyorsunuzdur büyük bir ihtimalle. Griffin diye bir kadro vardı. O kadroyla beraber üçü de çok büyük parladı. Üst koridorları Sword'u, destekleri de Lehends'ti. Ama bu üçlü çok daha ön plana çıkıyordu. Onu net bir şekilde söyleyelim. Şimdi kırmızıya bir tutuştur geldi. Ay tutuştur geldi diyorum. Çarp geldi. Şimdi bu arada geçen gün ben analiz ederken, yani izlerken de fark ettim. Bu arada Tarzan direkt ikinci seviyede E açıyor. Buradan kırmızı başladığı zaman. Kuşları direkt hızlıca alması için. Çünkü zaten canını bir şekilde dolduruyor Lee Sin. Lee Sin'le böyle inanılmaz can, hani canı azalsa da her türlü dolduruyor. Mesela burada mavi değil. Önce Gromp'u alıyor. Fark etmişsinizdir zaten. Hemen oradan 3. seviye olup mavi güçlendirmesine başlıyor. Kurtları almadı şu an. Kurtları direkt saldı. Şimdi karşı bakın. LeBlanc karşı kuşlara totem atmış. Bak karşı kuşlara totem atmanın efektifliğini görün şimdi. Bak Lee Sin ne yapıyor? Karşı kuşlara direkt gidiyor. Buna nasıl gidebiliyor? Çünkü bilgisi var. Totem atılmış buraya. LeBlanc aslında mesela şu an LeBlanc'la duo falan değiller. Ama burada böyle bir hani üstünlük sağlamış oluyor ufakta olsa. Orta koridora bir şöyle Sylas'a da kule altı geldi. Sylas oradan sıçrasını almış oldular. Hemen alt koridordaki Yampiri'ye gidiyor. Neden alt koridordaki Yampiri'ye gidiyor? Neden üst koridora gitmiyor? Bakın Fiora nerede? Malphite'ı bayağı bir darlamış. O yüzden alt koridoru şu an yeniyor. Alt koridordaki Yampiri'ye gidiyor. Rakip oyuncu gelirse zaten rakip oyuncuya karşı hani kendi alt koridoru da yardım edecektir. Orada hani skor vermeyecektir. Bu arada alt koridora Sylas'tan bir ışından geldi. Sylas'ın tutuştur diyorum. Sıçrası yok. Orada Sylas düşüyor. Orada da Samira düştü. Ve burada üstünlük kazanmış oldular. Bak çok ufak gözüküyor. Bir, karşı kuşlara gitti. Nasıl gitti? Orta koridoru oraya totem attığı için direkt orayı gördü. Direkt karşı ormana gitti. Karşı ormana gittiği için orada mesela orta koridorda LeBlanc'ın üstünlüğü vardı. Sylas'a kule altı yaptılar. Sylas'ın sıçrasını aldılar. Döndü. Alt koridordaki Yampiri'ye gitti. Şimdi burada üst koridordaki Yampiri'ye gidecek. Zibilyon tane oyuncu tanıyorum ben. Alt koridordaki Yampiri'ye gitti. O sırada alt koridorda bir savaş çıktı. Hop oradan da oradaki savaşı da kazanmış oldular otomatikmen.
Burada aslında takımının yaptığı şeyleri değerlendiren bir ormancı görüyoruz aslında. Böyle değerlendirebiliriz. Yani bak tekrar söylüyorum. Takımının verdiği görüş üstünlüğü, koridor ittirme üstünlüğü vesaire, bunları hani takımının sağladığı şeyleri ormancı olarak bunları maksimum seviyede kullandığı zaman böyle oluyor aslında. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Şimdi gidiyor kurt kayacılarını alacak. 4. seviye. Kayacıları almadan üst koridorda bir mevzu çıkmış. Üst koridora şöyle bir koridor baskını yapmaya çalışıyor. Fiora üstüne atladığı zaman Malphite'ın direkt olarak öldüreceklerdir. Çok fazla minyon olduğu için Fiora da çok bir şey yapmıyor. Yalnız buraya totem geldi. Bak şimdi bu oyun bilgisi işte bak. Lee Sin'in yaptığı çok iyi bir şey. Fiora'ya da helal olsun. Şimdi bak Lee Sin bu minyon dalgasını Malphite'ın hiçbir şekilde tek başına ittiremeyeceğini bildiği için üstüne üstlük Malphite burada koridoru ittirmeye çalışırken Fiora'ya ölürse koridor da çok kötü bir durumda olduğu için Malphite inanılmaz geri düşecek. O yüzden de Lee Sin buraya kendi kayacılarını almadan geliyor. Ne yapıyor? Ne yapmış oluyor? Kendi takım arkadaşına koridoru ittirtmiş oluyor. Ve bu da ne demek? Koridoruna çok büyük bir yardım. Bak bu çok hani hiç küçümsenecek bir şey değil. Yani dediğim gibi burada Malphite mesela Malphite'ın bu dakikadan sonra burada ölüşü kendi hatası. Neden? Sylas geldi. Büyük ihtimal burada düşecektir. Bu tamamen Malphite'ın artık hani Lee Sin'in yani Tarzan'ın elinde olmayan bir şey. Buna yapılacak hiçbir şey yok. Anla ki deyip geçeceksin buna. Şöyle bir karşı ormana gidiyor. Karşı ormandaki Gromp'u çekledi. Totemlerini attı. Buradaki totemi de kıracak mı? Orada Fiora'ya gitti de Fiora'yı öldürebileceğini hiç sanmıyorum. Fiora'yı şöyle bir darladı. Korudu bak. Şu an Fiora bu darlanmaya güzel. Şimdi niye diyeceksiniz. Fiora üstüne dönmedi. Üstünde 850 altın var ve canı az. Oo, Fiora'nın yaptığı harekete bak. Oy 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 oy. Hemen ittir. Aynen hemen ittir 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 ittir. Bak hepsinin canını azalttı. Minyonları kesmiyor. Bunu da kesinlikle bir önceki videoda da söylemiştim. Ormancı olarak koridorda eğer koridorunuza bırakabiliyorsanız minyonları, bak minyon altınından daha önemli tecrübe puanı arkadaşlar. Emin olun bazı dakikalarda. Tabii ki altının önemli olduğu yerler de var ama tecrübe puanı çok önemli. O yüzden o minyonların canını o şekilde azaltıp bıraktığı zaman tecrübe puanını tek başına almasını sağladığı zaman Malphite'ın hem Malphite'e çok büyük bir yardım etmiş oluyor koridor ittirirken hem de ayrıyetten tecrübe puanı kaybetmesini engelliyor. Bu da çok önemli bir detay. Bu arada 6. seviye olacak şimdi. 6. seviye olur olmaz büyük ihtimal üst koridora yardıma gidecektir diye düşünüyorum. Aynen orada tekmeyi attı. Malphite büyük ihtimal ölmeyecek. Malphite'i kurtarmış oldu. Burada da W ile direkt oradan çıkıyor. Güzel. Malphite'ı bu arada şu an Malphite'la çok oynuyor. Bence Malphite'ın etrafında bu kadar çok oynamaması lazım. Çünkü Malphite Fiora eşleşmesinde gerçekten Malphite çok dezavantajlı durumda. Ama burada LeBlanc sayesinde de öldürüyorlar. Oy Sylas.
Dodge geldi mi? Gelemedi. Orada Sylas ikisini de düşürüyor. Ama burada büyük ihtimal Sylas da düşecek. Çünkü Nami buraya hareketlenmiş. Ben şunu söyleyeceğim. Cidden şu dakikaya kadar mecbur olduğu için Malphite'la beraber oynuyor diyebilirim size. Çünkü gitmese cidden üst koridordan çok büyük bir open olacak. O yüzden Malphite'a şu ana kadar yardım ediyor. Ama yardım etmek istemiyor. Emin olabilirsiniz bu konuda. Çünkü bu arada LeBlanc yine skoru alıyor. Çünkü Malphite Fiora eşleşmesinde Malphite'ın vay haline genel olarak yani yapılabilecek çok bir şey yok. Fiora gerçekten çok güçlü o koridorda ve Lee Sin'le Malphite ikilisi kolay kolay öldüremez. Sadece işte Malphite ultisi varken gidebilir. Şu an olduğu gibi. Buradaki totem de 2 saattir var bu arada. Onu da kırmadılar 2 saattir. Şimdi Lee Sin yine üst koridor tarafında kendini gösterdi. Bu da demek oluyor ki Malphite yine koridorunu çok rahat bir şekilde ittirecek. Şimdi orta koridora geliyor. Orta koridorda LeBlanc zaten güçlü. Eşyası da var zaten. Orada büyük ihtimal düşecektir diye düşünüyorum Sylas. Oo, bir dakika. Oy, güzel. 2 ve 2'yi de kazandılar. LeBlanc güçlü zaten burada. Çok rahat bir şekilde burayı da yendiler. Oy, LeBlanc onu da öldürdü. Bak Malphite o kadar yardım etmesine rağmen Fiora Malphite'i kovalayan taraf oluyor. Ultisi var Malphite'ın. En kötü ultiyle çıkacaktır. Ultiyle geri döndü. Kesti mi lan? <gasps> Kesti. Vallahi kesti. Oy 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 oy. Malphite ultisinin bitmesini beklemiş Fiora'nın resmen. Malphite orayı iyi oynadı. Şimdi bak orman kamplarını biraz es geçti bu oyunda. Neden es geçti dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi bak ormancılarda birkaç tane detay vardır. Şimdi bir koridor çok öne geçerse o koridorla oynayıp eğer o koridorda taşıyıcı potansiyelli bir şampiyonsa o koridorla beraber oynayıp o koridorla beraber maçı taşıyabilirsiniz. Bunlar ne atıyorum Camille, Jax falan böyle şampiyonlar, Fiora. Mesela Fiora'nın ormancısı şu an Lee Sin olsa Malphite'a bu kadar gitse Lee Sin, Malphite çok sıkıntı yaşardı. Şimdi şunu söyleyeceğim size. Lee Sin bu maç özelinde üst koridora hiç uğramasa, tamam mı? Dese ki Malphite zaten ezildi, ben Malphite'a gidemem dese Malphite'ın ultisi falan varken emin olun şu an çok büyük sıkıntıdalardı. O yüzden de erken oyunda birkaç baskın yapıp koridorunu ittirtip o eşleşmeyi çok kötü durumdan çıkartıp bak şu an mesela Malphite'ın eşyaları gayet iyi. Şu an Fiora'ya karşı çok büyük sıkıntı yaşamayacak ve bu dakikadan sonra mesela çok fazla üst koridora gitmesine gerek yok. Orta koridorda Sylas'ı LeBlanc'la beraber darlıyorlar. LeBlanc onu öldürür mü? Şöyle bir hop. Ay güzel. Sıçrasını aldılar yine mesela. Yine üst koridor. Bu arada alt koridora hiçbir şekilde uğramıyor. Fark etmişsinizdir. Çünkü alt koridorda arkadaşlar kitle kontrol yok. Kitle kontrolü olmayan koridorlara genelde baskın yapmayın. O yüzden zaten kitle kontrolü olmayan şampiyonlar genelde profesyonel arenalarda oynanmıyor. Çünkü kitle kontrolünüz yokken arkadaşlar baskın isteyemezsiniz. Koridoru bir şekilde kaybettiniz. Sıkıntı yaşarsınız. Genelde kitle kontrolü olmayan şampiyonlarda baskın yeme ihtimaliniz daha çoktur. Çünkü kitle kontrol yok. Baskını hani şey yapacak bir şeyiniz yok. Bu arada Lee Sin orada yine Orta koridora gidiyor. Dediğim gibi ya oyun aslında çok basit bir mantıkla oynanıyor burada. Orada Q ile gidecek. Onu da öldürecektir. Çok basit. Adam üst koridorunu oyunu kaybettirmeyecek seviyeye getirdi. Sonra baktı orta koridoru yeniyor. Gitti orta koridoru oynuyor. Mis gibi maçı kazanıyor. Bence gayet güzel bir hani mantık çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Açık ve net söyleyeyim. Bakın Fiora burada ölmüş. Malphite artık birebir de Fiora'yı öldürebilecek seviyeye gelmiş ve üst koridora hiç uğramıyor fark ettiyseniz. Bu arada Nami'nin kitle kontrolü tabii ki var. Ama Nami'nin kitle kontrolünü mü tercih edersiniz? Alistar'ı mı, Leona'yı mı, Nautilus'u mu? Yani hepiniz büyük ihtimal bunları tercih edersiniz. O yüzden bak Nami gibi, Karma gibi, Janna gibi, Lulu gibi bu şampiyonlarla koridoru yeniyorsanız eğer counter baskın yani karşı baskın yaparsınız. Nasıl? Aynen böyle bak. Şu an olduğu gibi. Atıyorum koridorunuz ittiriyordur, tamam mı? Dersiniz ki lan bizim koridor ittiriyor, yeniyor da buraya bir yardım gelecek. Ben de en iyisi gideyim şu adamların arkasında durayım. Arkasında durayım. Baskın gelirse ben burada olmuş olayım. Adamları yeneriz. Bak bu direkt bu tarz eşleşmelerde, yenen eşleşmelerde, kitle kontrol olmayan eşleşmelerde yapılan şekil. Öyle söyleyeyim size. Çok rahat bir şekilde bu şekilde oynayabilirsiniz. Yalnız orada orayı kaybettiler. Samira ne kadar çok vuruyor lan. Oradan çıkıyorlar. Bu arada dakika 12'de kan içini bitti. Botu da zaten ründen girmiş. Şu an gerçekten bayağı bir güçlü durumda. Orta koridordaki minyonları da alacaktır. Aynen öyle. Bu arada Scuttle daha herhalde rakip ormancı Yampiri yengeç alamadı neredeyse. Bayağı bir şey yani. Bu arada şu an Malphite'ın eşyaları efsane. Neden? Ormancı Talon yani fiziksel hasar vuruyor. Hem üst koridor hem ormancı fiziksel hasarsa arkadaşlar lütfen ama lütfen üst koridorda hangi şampiyon oynuyorsanız oynayın. Böyle Kennen Menen hariç, Neeko falan hariç lütfen Ninja Tabi'nizi direkt olarak alın. Irelia, işte Fiora, ne bileyim Lee Sin üst koridor, Malphite'dır, odur budur. Ne oynuyorsanız Camille. Lütfen ama lütfen iki fiziksel hasarsa kesinlikle ve kesinlikle ilk eşya olarak Ninja Tabi'yi tercih edebilirsiniz. Ya da Bramble Vest'te tercihler arasında. Bu arada Malphite'ın ultisi var. Fiora'ya kule altı yapmaya geliyor Lee Sin. Şu an Fiora'yı rahat bırakmak istemiyor. Gayet güzel bir şekilde. Yalnız Fiora çok iyi oynadı. Oo! Fiora çok iyi oynadı. Bayağı iyi oynadı. Ama burada tabii yine de kazanan taraf sağ takım oluyor. Minyon kaybedecek bir sürü. Lee Sin buradaki farmları alıyor. Belki kuleyi alacak. Kuleyi alabilecek kadar vurabileceğini çok sanmıyorum ama hani buradan her türlü kazanç çıkan takım sağ takım oluyor diyebiliriz. Yalnız o kuleyi aldı galiba. Aynen aldı. Bak ilk kuleyi de aldı. İlk kule değil mi bu? Aynen öyle. İlk kuleyi de aldı. Minyon dalgasını da ittiriyor. Malphite'ın şu an buraya gelmesini gerektirecek Herhangi bir şey de yok. Buradan gidip karşı ormana girecek. Yani bu sebepten çok fazla farmda öne geçmiş oluyor. Dakika 15. 100, 103 farmı var adamın. Hatta burayı da alacak. 107 falan olacak. İnanılmaz bir sayıya gelmiş oluyor gerçek anlamda. Bu arada mesela az önce Herald vardı. Alamet vardı ama alameti almayıp üst koridora baskın yaptı. Tam kule altılık pozisyondu çünkü. Kötü oynadılar bence. Biraz daha iyi oynasalar çok daha büyük, çok daha güzel bir verim alabilirlerdi. Malphite ölmeyebilirdi mesela. Bu hani Malphite öldü, Word falan diyoruz ama ölmeyebilirdi. Güzel oynasa ölmeyecekti zaten. Orada yalnız Sylas'a bir şey yapıyor ama Sylas pek ölecek gibi durmuyor. Yalnız 1 ve 2. Oy! Oy! Sen ne yapıyorsun? Oğlum adam hiç durmuyor bak. Adam onları kesti. Direkt map'e bakıyor. Diyor ki aa kuşlar var, ben hemen kuşlara gidiyorum falan. Adam saniye durmuyor abi haritada bak. Saniye durmuyor. Yampiri var bak, karşı ormana giriyor. Oradan Yampiri yengeç var, oraya gidecek. Alt koridor ölmese büyük ihtimal Samira'ya kule altına gidecektir. Bak aynen alt koridora gidecek derken Malphite öldü. Orada Yampiri yengeci alıyor. Mis. 12. seviye oldu. Talon 10. seviye. 2 seviye fark açıldı ve bu fark aslında kamplardan değil, genelde baskın yaptı bak. Adamın baskın yaptığı yerlerde bir tane boş baskın var mı ya? Niye buraya gittin demiyoruz adama hiç. Fark ettiniz mi? Yani izlerken zaten hepimiz anlayabiliyoruz. Aa, bu adam buraya gitti şu sebepten bu sebepten. Sadece bir yerde anlamayabilirdik. Atıyorum üst koridora gitti. Malphite'ın arkasında durdu koridorda. Ne yaptı? Malphite'ın ittirmesini şey yaptı. Yardım etti. Yardımcı oldu. Onun dışında yalnız orada Talon ne yapıyor? O Lee Sin'le nasıl kapışacaksın Talon? Hop ulti geliyor. Oradan bir Q gelecek. Flash atıp Q gider mi? Yalnız gitse güzel olurdu. Güzel hareket. Gitse güzel olurdu. Yalnız orada Lee Sin bu sefer ölecek. Aynen. Bu sefer biraz abarttık. Olsun. Abarttı. Kardeşimiz benim. Bizim yani canımızdır Tarzan. Ayıp etmesin yani. Bu kadar adam iyi oynadı. Bunu da oynayıversin yani. Yapacak bir şey yok. Ama burada ne oluyor? Malphite ultisi geliyor. 3 saniye, 2 saniye. Fiora ultisini kullanmış. Fiora'nın W'su var. Malphite ulti atamaz. Tamam, güzel. Bu arada erken oyunda ikinci E açtı dedim ya. İkinci E fulllemiyor arkadaşlar. İkinci W fullüyor. O konuda da kesin hani söyleyeyim. W fullleyin siz de genelde ikinci olarak. Çünkü savaşlarda falan can çalmanız gerçekten bayağı iyi seviyede oluyor. İkinci W fulllediğiniz zaman. Bu arada cidden bu dünya şampiyonasında kimin şampiyon olacağı belli değil ya. Mesela geçen sene Damwon'un şampiyon olacağı kesindi bence. Geçen sene dünya şampiyonasında Nuguri'li kadroda zaten çok da büyük rakip de yoktu. Bence ki ben kesin gözüyle bakıyordum Damwon'a. Ama bu sene gerçekten dünya şampiyonası çok keyifli olacak diye düşünüyorum ben.
Yani çünkü tüm takımlar, özellikle Çin ve Kore'deki takımlar bayağı bir iyi oynuyor diye düşünüyorum. Hepsi böyle birbirine yakın takımlar. Tabi ayrılan takımlar var mı? EDG, FPX, Damwon bir tık diğerlerinden ayrılıyor. Ama dünya şampiyonasındaki performanslardan da bazı oyuncular çünkü çok parlıyor. Bazı oyuncuların performansı kötü oluyor falan. Bunlar değişkenlik gösterebildiği için çok eğlenceli bir dünya şampiyonası olacağını düşünüyorum. Hop, orada Lee Sin Fiora'yı da düşürmeyi başarıyor. 12-4 bir skorla. Bu arada Lee Sin çok fazla koridor ittiriyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Ama bu koridoru ittirdiği zaman hiçbir şey kaybetmiyor kendi takımı. Koridoru ittiriyor. Koridoru mesela Samira burayı alırken adam karşı jungle'a giriyor falan filan. Bunlar önemli şeyler. Ormancı olarak koridor ittirmek bazı durumlarda çok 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 şey kazandırıyor sizlere. Mesela Nocturne oynuyorsunuz. Gidin abi yan koridora. Atıyorum gidebiliyorsanız. Git orta koridorda bir savaş çıksa zaten ultiyle gidebiliyorsun. Nocturne birebir de çoğu şampiyonu yeniyor. Mesela şu an Zed o konuda iyi. Talon o konuda bir tık iyi. Zed'i Talon'u birebir de öldürebilecek çok fazla şampiyon olmadığı için ne oluyor? Yan koridorda fena güç, hani güçlü oluyorsunuz. Bunu da kullanabilirsiniz. Ekstra bir koridor gibi oluyorsunuz aslında o karakterlerle. Bu arada koruyucu meleğini de aldı. 3 eşya. Daha Talon 2 eşya. Tam bir eşya fark var. Nami'den bir ulti geldi ama Sylas orada düşecektir. Hop bak önce E'sini dodge'luyor. Hop gidiyor. Oha lan, Q ile adama gitti. Yeni Q geldi, fark ettiniz mi? Tık. Adama Q ile gitti. Geç gitti ya. Q tekrar geldi. Adama tekrar Q atıyor. Burada da baron güçlendirmesini alıyorlar. Zaten bundan sonra da rakip takımın aslında çok da bir şans kalmıyor. Çünkü Malphite denen şampiyon Xerath Samira. Bu ikiliyi acayip güçlü mesela. Evet, Malphite'a karşı Sylas var karşıda. Sylas'ta da Malphite ultisi var ama mesela Sylas'ın Malphite ultisi atabileceği çok fazla insan yok. Dodge'layabilen bir sürü şampiyon var. LeBlanc, Lucian bunlar dodge'layabiliyor. Lee Sin dodge'layabiliyor. Bir tek Nami böyle çok büyük hedef. Ama sol tarafta Samira'nın ultisini bozabiliyor Malphite. Samira ulti attığı zaman sıçra hariç kaçamıyor. Karthus diyorum. Xerath aynı şekilde bu tarz bir Malphite gibi bir net engage, savaş başlatma mekaniğine karşı kötü. O yüzden Malphite aslında burada karşı tarafa karşı gayet güzel bir tercih. Oy, hop. Ona bir insek gelir mi? Gayet güzel. 14. seviye 15'e doğru gidiyor. Burada da büyük ihtimal maç bitecektir zaten. Orada Xerath'a da tutan Q 14-2-5'lik skorla burada arkadaşlar maç bitiyor.
Ya bence açık ve net söyleyeyim. Ormancı birisi için öğretici bir video olduğunu düşünüyorum ben. Uzun zamandır ormancıda böyle hani orman dönmek falan filan, bunları elbet siz izleyip öğrenirsiniz. Ama adamın o koridorlara neden baskın yaptığı, neden gittiği falan, bunlar çok önemli detaylar bence. Hepinizin yapması gerekiyor. Umarım yaparsınız, umarım denersiniz veya başarılı olursunuz diyeyim. Bu video buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.